Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık Ki, diyemezsin ki ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak, ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak.
Ah bu Serkan çekilmez. Ah bu Serkan çekilmez. Sen olmasan Meral. Ah bu Serkan çekilmez. Ah bu Serkan çekilmez. Ah bu Serkan çekilmez. Sen olmazsan Meral. Ah bu Serkan çekilmez.
Duy beni al desem sana, götür yeter çok uzaklara. Al beni yanına sorma, sorma büyü bozulmasın. Tut
Meral Hanım merhabalar. Bugün sizin için buradayız. Taksim'deyiz. Serkan Bey'in sizin için hazırlatmış olduğu sürpriz bir hediyesi var. Buyurun birlikte izleyelim. İyi seyirler.
Meral, Serkan seni sonsuz seviyor.
Boncuk gözlüsü, Serkan'la evlenir misin?
Meral, sen onun doğan güneşisin.
Meral, Serkan'ın evlilik teklifini kabul et.
Çünkü o seni çok seviyor.
Meral kimdir?
Meral aşktır.
Yaşamdır. Mutluluğa giden yoldur. Doğan güneştir. Beraber uyanılan sabahtır.
Geceyi aydınlatan ay ışığıdır.
Bir ömrü beraber geçirmektir.
Geleceğe umutla bakmaktır. Aşkın ve sevginin ta kendisidir.
Meral, Serkan seninle yaşlanmak istiyor.
İyi günde kötü günde beraber yaşayın ve yaşlanın.
Sen onun gözlerinin yağmuru. Onun gözlerinin güneşi. Onun gözlerine öyle bakmasına tek sebepsin.
Aranızdaki sevgiyi hissedebiliyoruz.
Birbirinize sahip çıkın.
Mutluluk sizin olsun. Onunla bir ömür yaşlanacakmışsın.
Aklını başından almışsın.
Yanındayken bile seni düşünüyor.
Her sabah kalktığında.
Her başını yastığa koyduğunda, her anında ilk duası sensin.
Vazgeçilmezsin. Güneş kadar sıcak.
Bir kar tanesi kadar berrak.
Yağmur kadar saf, temiz.
Bir hayat yaşamanızı diliyoruz.
Meral, çok şanslısın.
Çünkü Serkan seni çok seviyor.
Biz de seni çok seviyoruz.
Onunla evlenir misin?
Meral, çok şanslısın. Çünkü Serkan seni çok seviyor.
Sizi birleştiren kader hiç ayırmasın emi. Meral, sen Serkan'ın doğan güneşisin.
Meral, Serkan
çok seviyor.
Meral, sen Serkan'ın yaşama sebebisin.
Meral, Serkan seni çok seviyor. Bir ömür boyu mutlu olun.
Aşkını
Bir sır gibi.
Senelerdir.
Sakladım. Artık.
Rüyalarımdan.
Gerçeğime.
Gündüzden. Geceme.
Dünümden.
Yarınıma ortak.
Sesime.
Nefesime.
Sensiz.
Aciz bedenim. Destek.
Kalbime.
Ruhuma. Eş ol istiyorum.
Güzelliğin kadar.
Güzel bir hayat.
Yaşamak
istiyorum.
Ömrüm ölürken bile.
Güzelliğine.
Bakarak.
Kapamak.
İstiyorum.
Gözlerimi.
Gelip.
Hep benimle.
Ol istiyorum.
Benimle. Evlenir misin? Meral, Serkan'ın teklifini kabul et. Birlikte çok mutlu olun.
Meral, Serkan'la evlen, sana milli piyango çıkacak.
Meral evlen ama kafasını gözünü yar, tamam mı anneciğim? Bay bay, öptüm.
Meral çok şanslısın çünkü Serkan seni çok seviyor.
Evet, seni çok seviyor Serkan.
Hayat boyu birlikte gülmenizi dileriz.
Meral'cim, e, Serkan'ın evlilik teklifini kabul etmezsen kendini şuradan binanın tepesine atacağını söylüyor. Bilmiyorum ya. Hadi görüşürüz.
Sen hayatımın sebebi, aşkın bana değdi değeli. Sen yaralarımın ilacı, aşkın bana değdi değeli. Sen hayatımın sebebi, aşkın bana değdi değeli. Sen yaralarımın ilacı, aşkın bana değdi değeli. Sen hayatımın sebebi, aşkın bana değdi değeli.